Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanala şimdiden <laughs> abone olmayı unutmayalım. Haydi şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Hani birkaç arkadaşımız değil, hatta bayağı bir arkadaşımız işte senin kafesinin ölçüleri nedir? Ee, nasıl yapılmalı veya nasıl bir yol izlemeli diye mesajlar atılıyordu. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle bir bıldırcın kafesinin altında her zaman ilk başta bir tel olması lazım. Hani pisliğiyle şöyle göstereyim. Pisliğiyle iç ayakların olmaması lazım. Bu sayede hem bıldırcınız uzun ömürlü olur hem de sağlıklı olur arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ilk başta. Hatta şöyle bir altına mesela belli bir seviyede üç beş santim yer yaparak şöyle bir pislik kabı yapabilirsiniz. Benimkiler hep böyle. Yani çekiyorum, temizliyorum. Ha, öncelikle bu. Şimdi arkadaşlar bir de ikincisi, eğer telli yapacaksanız yeşil böyle şeyler var. P V C'den yapılmış teller var. Kümes telleri. Bunlardan almanızı tavsiye ederim. Nedeni çünkü dışarıdan gelebilecek herhangi bir şeyi bayağı bir koruyorlar. Hani ne kadar da tilkidir, köpektir koruyamasalar da ama bu sayede faredir. Hani böyle ufak kemirgenleri uzak tutuyor. Çünkü fare falan bıldırcını yiyebiliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Daha sonra otomatik suluk sistemimiz var. Bu size kalmış bir şey. Hani şöyle bir sulukla da yapabilirsiniz. Tabi kısa alandaysa. Lan oğlum erkek erkeğe mi çiftleştiniz daha demin siz? Ha? Bak bak arkadaşlar. <laughs> Bu erkek, diğeri de erkek ve üst üste çıkmaya çalışıyorlar. <laughs> Lan top mu oldunuz siz? <laughs> Neyse arkadaşlar, <laughs> konudan sapmayalım. Şimdi benim uzunluk, yani şöyle genişlik ölçümü göstereyim. Yani tam şurada telim çakılı ve şurada da işte son bloğu şu çizgide falan. Şöyle göstereyim. otuz dört santim. Hatta görüküyorum, aynen görüküyor. otuz dört santim arkadaşlar genişliği var. Şöyle uzunluk olarak bu da nereden baksanız işte otuz dokuz, otuz dokuz buçuk falan oluyor. Yani şöyle aynen otuz dokuz buçuk falan. Yani genişlik otuz dört buçuk, otuz dört.
Uzunlukta otuz dokuz, otuz dokuz buçukta. Ha, yükseklikte arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın yüksekliğim hemen şu telden benim şu üste kadar işte hepsi de aynı şekilde telden üste kadar göstereyim hatta kaç santimmiş? yirmi santim. Hani yirmi santim kadar, hatta yirmi santim de yok. Çünkü pislik var. Şöyle göstereyim. on sekiz on dokuz falan. Hatta on yedi buçuk on sekiz arkadaşlar. Yani yüksekliğim on yedi buçuk ile on sekiz santim arası. Dediğim gibi uzun genişliğim otuz dört, otuz dört buçuk. Uzunluğum da yani şöyle mesela uzunluğumda arkadaşlar otuz dokuz buçuk otuz dokuz santim. Şimdi bunlarda ne kadar bıldırcın beslenir bu santimlerde, bu boydaki bir şeyde. Ben dört artı iki olarak yapıyorum. Bu santimlerde arkadaşlar ben dört artı iki olarak besliyorum. Ha, daha beslenir mi? iki tane daha bıldırcın anca alır. Yani iki daha bıldırcın koysanız da gene beslenir. Bunu da söylüyorum. Ya da beş artı iki şeklinde ya da dört artı iki ya da ne bileyim beş artı üç ya da altı artı üç olarak da beslenebilir. Ama tabii ki benim şu anki idealim dört artı iki olarak yaptım. Fazla da zaten dişim olmadığı için bak. Oğlum siz ha bu dişiydi. <laughs> Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu santim aralıklarında dört artı iki olarak besliyorum. Siz beş artı iki de besleyebilirsiniz. altı artı iki de besleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Çünkü şöyle bir şey var. Bakın öncelikle de ben bunu ticari olarak yaptığımdan, yani para kazanmak için yaptığımdan dolayı bu şekilde. Çünkü az bir yemle enerjilerini yumurtaya dönüştürüyorlar. Hani enerjiyi fazla tüketmeden enerjiyi direkt yumurtaya çevirip bu sayede yumurtayı ben günlük aynı saatlerde yumurtamı alabiliyorum. Hani ışıklandırmaya fazla zaten gerek duymadan sürekli aynı sayıda alabiliyorum arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Eğer yemlikleri yapacaksanız benim dediğim gibi arkadaşlar şu şekilde yapmanıza veya yemliği dışarıda koyup mesela şuradan bir kesik olarak kafaları girecek şekilde dışarıda yaparak bu sayede içerideki genişliği arttırarak hani iki üç daha fazla bıldırcın koyabilirsiniz. Ama bu şekilde yuvarlak yaptığınızda içine koyacaksanız bu yuvarlak yaparak yeminin dışına atmasını önler arkadaşlar. Hani her gaga vurduğunda geriye doğru ittirdiğinden dolayı şu kenarlara çarpıp yem dışarıya atmaz arkadaşlar. Bu sayede de yem tasarrufunuz olur. Ve yemleriniz fazla ziyan olmaz arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Selametle kalın. Bay bay arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan sen? Ne? Oğlum sana daha demin erkek mi çıkıyordu? He? Vallahi çıkıyordu. Kırdırdın. <laughs> Kırıldı oralı. <laughs> Haydi.